Merhaba arkadaşlar. Bugün okulumuzun mevcut gruplarından en eskisi olan Distopya'yı sizlerle beraber tanıyıp onlarla küçük bir röportaj yapacağız. Öncelikle ben Toprak Aktepe, sunuculardan biriyim.
Ben Duru Doğan, evet.
Şimdi grubun kalanı kendini tanıtacak.
Buradan başlayabilirsiniz.
Özgür Yücel, gruba Eylül ayında katılan solist.
Nejat Doruk Kırda, baterist ve grubun kurucularından bir tanesi.
Melek Aksoy, ritim gitar. Ben de Eylül ayında katıldım.
Akın Tugay solist, gruba ne zaman katıldığımı bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
İsmet Eren Öztürk, bas gitarist, yine kurucularından.
Ben Can Yıldız, grubun lead gitarıyım ve yine kurucu üyelerden biriyim.
Kaçıncı sınıf olduğunuzu da belirtin isterseniz.
11.
11.
10.
Hazırlık.
11.
11.
Genç bir yıldız kendisi.
Kozmopolit.
Evet, yani.
Evet, o zaman sorularımıza başlayabiliriz siz de hazırsanız.
Evet.
Başlayalım.
Grup adını nereden alıyor ve nasıl kuruldu? Kim anlatmak ister bize?
Bunu ben anlatayım mı?
Anlat.
Şimdi biz bayağı düşündük grup ismini yaklaşık bir 2-3 ay boyunca. Ve sonra dedik ki hep şey oluyordu. Hani bu akşam bitirelim, bu akşam bulalım.
Evet, kimse bir şeyde
Ama hiçbir zaman bulunmuyordu.
Saatlerce mesajlaşıyorduk.
Şey yapamıyordu.
Saatlerce mesajlaşıyorduk. Bir sürü isim, bir sürü tasarı. Ama sonunda bir gün yine rastgele gelişen olaylar çerçevesinde 4. Levent'e otobüs yolculuğunda İsmet'in uygulamalarına bakarken Aylık Distopya diye bir uygulama gördük. Ve dedik ki hani bu olur. Bu gayet güzel. Aylığı attık, Distopya'yı aldık. Ve o günden bugüne Distopya'yız. <laughs> Uygulamadan çıktı yani.
Buna kurulma hikayesi de diyebilir misiniz? Nereden geldi aklınıza bir müzik grubu kurma fikri?
Kurulma hikayesini anlatsan.
Ya müzik grubu kurma fikri her zaman vardı aslında. Yani ortaokulda bu liseyi tercih ederken bile hani bu o zamanki grupları izleyip hep kendimi orada düşünüyordum.
Sen vardın, Necat baterist vardı.
Yani evet, biraz geçe kaldı aslında. Biz 10. sınıfta kurduk. Belki hazırlıkta 9'da başlasaydık yine daha iyi yerlere gelebilirdik. Şu anda yerimiz iyi. Ben kendimizi çok güzel bir yerde görüyorum.
Okulun başlıca grubu gibi bir şeysiniz sonuçta.
Okulda.
Şimdi öyle şeyler söylemeyelim ama <laughs> herkes gerçeği biliyor.
Şu an yani dediğim gibi şu an konumumuzu ben gayet güzel görüyorum. Enerjimiz çok iyi. Gerçekten aile gibiyiz.
Evet, katıldım.
İkinci soru. Sizce bir grubun başarılı olması için ne gerekiyor? Buna grup dinamikleri vesaire de dahil.
Ben cevaplayayım. Bence bizim başarımızın sırrı birlik beraberliğimiz. Çünkü bir aile olarak şey yapıyoruz. Genellikle birbirimize şakalaşıyoruz. Birbirimizin kötü zamanlarında yanlarında oluyoruz. Hani hep birlik beraberlik içinde olduğumuz için başarımız artıyor. Birbirimizi destekliyoruz. Yapamadığımızda aa yapamadın demiyoruz.
Onun yapması için uğraşıyoruz. Bu bizim başarımızı arttırıyor bence.
Yani okulda çok fazla güzel enstrüman çalan, sesi güzel olan insan var ama bir araya gelip bir grup kurup beraber bir şeyler yapabilmek çok farklı bir deneyim, çok farklı bir başarı belki.
Evet.
O yüzden bunu başarmak birazcık da enerjiye ve sinerjiye bağlı diye düşünüyorum.
Peki disiplin olarak nasıl bir noktada kalıyor?
Bence
Düzenli prova yapmanız gerekiyor vesaire. Bu sizin için bir yük gibi mi yoksa hobi gibi mi? Hani ders çalışma ya da böyle bir sporda kariyer ilerletmeye benziyor mu müzikte?
Valla ben buna şöyle cevap vereyim.
Çaba sarf etmek.
Ben normalde dersleri falan bayağı önemseyen biriyim okulda da. Hatta 11. sınıfın başında da kendime sürekli o kadar şey yapmaya gerek yok ama 11.
Okul birincisi falan olacak bu arada. Yani.
sınıfın başında da böyle YKS süreci gelince falan artık okuldaki etkinliklere fazla katılmayıp kendime zaman ayırırım, ders çalışırım ve yani belki bir iki tane etkinlikte sunucu olarak görev alıp bitiririm diye düşünüyordum ama böyle sene başı böyle bir teklif gelince, ya teklif tam olarak öyle bir şey değil tabii ama böyle bir ne bileyim bana bir hak sunulunca bunu değerlendireyim dedim ve şu anda yani iyi ki böyle bir şey yapmışım diyorum. Resmen hayatımı çürümekten kurtardı falan diyebilirim yani. Eğlenceli bir şey ya. Bunu keyif alarak yapmanız gerekiyor.
Ya kesinlikle.
önemli olan istek yani.
Evet.
Örneğin biz bu okulun ilk açıldığında her gün gidiyorduk stüdyoya.
Sevgi, istek.
Hatta her teneffüs gitmişliğimiz oldu. Çok severek yaptık ve şu anda çok severek çalıyoruz ve önümüzdeki programlarda da böyle çalmaya devam edeceğiz.
Yani haftada bir yaptığımız şeyler bizi motive ediyor genellikle çalışmalar.
Yani
Yani o olsun diye bekliyoruz.
Ki evet. Ne kadar yapılınca daha da fazla yapasınız
Aynen.
haftada bir mi çalışıyorsunuz yani?
geliyor falan.
Şu anda kalabalıklık durumundan dolayı haftada bir yapabiliyoruz
Evet, şu an fazla grubumuz olduğu için haftada bir.
Ya Nejat dedi yani keyifle çalıyoruz vesaire.
sadece.
O zaten belli oluyor. Adam sahneye bir çıktı böyle nasıl coşku vesaire. Bir solosu var, videosu da var, mutlaka izleyin derim.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz bu cevap için.
Bateristimizden memnunuz.
Diğer soruya geçiyoruz. Okuldaki provalar dışında peki ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz kendinizi geliştirmek için?
Kadıköy'de bir gün bir stüdyoya gittim. <laughs> Eskiler hatırlar.
Günlerden bir gün.
<laughs>
Günlerden bir gün. Siz anlatın, biz bilmiyoruz o zaman.
Bir tek eskiler hatırlar. Bir stüdyoya gidelim demiştik. Müge Hoca da çok güzel stüdyo seçenekleri sunmuştu bize. Biz de onları boş verip benim bildiğim rastgele bir stüdyoya gittik. Stüdyonun ismi Baterizm zaten.
Belli zaten. Niye
Reklam,
Evet,
senin stüdyo?
reklam.
reklam da yaptık. Baterileri çok güzeldi çalmak isteyen varsa falan. Orada gerçekten ben güzel çalıştığımızı düşünüyorum. Ve çok unutulmayan bir anımız da var. Örneğin İsmet'in parmağını kanatması gibi bas çalarken.
İsmet biraz gazilik anını
Gazi.
Bunun
anlatırsa.
Gazi.
dışında
Yani fotoğrafını çekmiştim anı kalsın diye ama sonra baktığımda bulanık çıktığını fark etmiştim bayağı.
Üzücü.
Sonraki gün tetanoz aşısı olmuştun değil mi?
Tatanos.
Garanti yapmak istedim. Ne olsa bilmediğim yerdeki bas yani. Pek de şey gibi değildi.
Yani
Adam akıllı bir şey değildi.
evet, müzik uğruna neler göze alınıyor. <laughs>
Artık stüdyodan daha çok okula geliyoruz çalışmak için, örneğin tatillerde, yılbaşından önce.
Yani evet, okulun imkanları gayet güzel. Yani müzik konusunda.
Ama bir de yani bu soru belki şeye de bağlanabilir. Hani okuldaki toplu grup çalışmalar haricinde bireysel çalışmalar olarak ne yapıyorsunuz'a bağlanabilir.
Hmm.
O konuda mesela Akın söylesin istersen.
Bireysel çalışma yapmıyorum.
<laughs> Çünkü solist. Yani ben burada Akın'la beraber birazcık
Allah vergisi, torpilli.
Biz de enstrüman olarak evde ezberleyip geliyoruz.
Yani şarkıların sözlerini...
Sen bence bireysel çalışmalarını anlatabilirsin Özgür.
Evet, Nejat çalışmalarını bence anlat.
<laughs> Benim zaten bateri çalışmaktan daha çok komşumla kavga etmek.
Nejat'ın anlatması gerekiyor.
<laughs>
<laughs> Bu işin zor kısmı.
Evet gerçekten saat 8'e kadar izin almıştım adamdan. Ancak saat 6.30'da bile kapıma tıklayıp bu kadar ses yapma. Bu arada da baterim elektronik, kulaklığa veriyorum. <laughs> Sadece baterinin vurmasındaki
O kadar bile.
Sadece tık tık sesleri geliyor.
aynen titreştirmeden adam yanında bateri çalıyorsun falan demeye başladı. En sonunda çözebildik ve ben de ne?
Vurdu galiba adamı.
Onu söylemeyecek miyim? <laughs> Neyse.
Tatlıya bağlandı diyor.
Tatlıya bağladık. Artık pek ses çıkmıyor ondan.
<laughs> 2 aydır haber alamıyorum.
Sonunda yani huzur içinde baterimi çalışabiliyorum.
Evet, onun dışında hakikaten solistler olarak bizim pek yaptığımız bir şey yok. Sadece benim evet biraz
Sen notlarını anlatabilirsin.
Aa evet.
not alıyorum.
Evet.
Şarkılarda nerede hangi söze girileceğini ve o sesin nasıl verileceğini, cümlelerin nasıl okunacağını, özellikle yabancı şarkılarda adamlar yani İngilizce kelimeleri falan bir anda karman çorman edip şey yaptığı için orijinalini okumak çok mantıklı olmuyor. Hani çok bir şey bildiğimden değil ama benim işimi kolaylaştırıyor diye böyle notlara teker teker hepsinin okunuşu şeklinde notlar alıyorum. Eğer buradan solist olmak isteyen varsa onlara da öneridir. Hakikaten işe yarıyor. Şarkıyı kendinize göre yorumlayın. Onun haricinde biz çok çalışmıyoruz tabii. Enstrüman çalanlar daha fazla çalışmak zorunda.
Onlar amele gibi sürekli.
Onlar birazcık evet.
Yanlarında taşıyorlar.
Evet.
Evet.
Şimdi dördüncü sorumuz. Bu soru bence güzel bir soru ve benim cevabını merak ettiğim bir soru. Şarkıları nasıl seçiyorsunuz sahnede söyleyeceğiniz? Öncelikle sen hemen başlamadan şunu belirtmek istiyorum. Performansınız çok güzeldi. Ama güzel şarkılar da seçmişsiniz aslında ama nasıl desem sanki sahneye tam uymadı birkaç tanesi.
Olabilir.
Mesela
Ya çok Resimdeki Gözyaşları ben çok severim Cem Karaca. O şarkıyı da çok severim. Ama sahnede dinlerken tam o hissiyat geçmedi. Çünkü daha böyle yüksek enerjili rock konseri gibi hayal etmiştik biz. Hani o şarkıyı daha çok ağlarken dinlersin yani onun için.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence de mesela hani tam sahneye daha çok uyan diğer grupların birkaç tane şarkısı vardı bizim şarkılardan. Ama bizim şarkılarımız içinde sahneye en çok uyan birinci veya ikinci şarkı bence Resimdeki Gözyaşları'ydı.
Evet, daha coşkulu.
kesinlikle.
Çünkü biz orada hem çok güzel söyledi hem de seyircinin aralardaki
Adam çok güzel söyledi diye böyle diyorsunuz.
Yani biz bu kadar beklemiyorduk.
kısımlarda katılmasıyla
Evet.
Evet.
Seyirci
Yani
O çok yaratıcı bir şeydi oradaki.
Evet.
biz seyirciyi sahneye aldık diyebiliriz o şarkıda.
Beni
Evet, seyirci gerçekten
Yani.
bu arada kamera arkasında da Müge öğretmenimiz var.
bayağı söyledi şarkıyı yani.
Beni alkış.
Evet, Müge Hocama da buradan büyük çaplı alkışlar.
Her şey onun sayesinde. Bu arada şarkıları nasıl seçtiğimizi bence İsmet biraz az konuştu bence.
Evet, cevap vermedin sen ya.
İsmet konuş.
Basistler her zaman
Şimdi Sevda Çiçeği'ni ne zaman şey yaptık? Yazın.
Yani ama yani evet.
Ya ondan daha çok direkt olarak bir şarkı ortaya atılıyor.
Güney'e giderken yazın. Resimdeki gözyaşları Akın Cem Karaca seviyor diye.
Ya aslında şöyle, sevdiğimiz şarkıları koyuyoruz ortaya, sonra onları not alıyoruz. O not aldığımız şarkılardan da birisini seçiyoruz, hangisi vokal sesine uyuyorsa diye.
Evet.
Evet.
Çünkü vokal sesine de uyuması çok önemli. Mesela biz Cem Karaca'yı seçmemizin en önemli nedeni Akın'ın sesinin ona
Akın.
Akın'ın sesine inanılmaz uyuyor zaten.
uyumasıydı.
Ve seviyordu adam.
Yo, Akın çok çok istedi yani.
Adam söylüyordu.
Yani genellikle sevdiğimiz şarkıları ortaya atıyoruz, sonra bakıp seçiyoruz arasında.
Akın yaşıyor ya.
Bazen şarkıları çalmak istiyoruz ama olmuyor. Örneğin Hotel California ben ne oldu hala bilmiyorum.
Evet. Onu yazın belki.
Bazı eksiklikler olabiliyor.
Daha sabah onu dinliyordum biliyor musun?
Hotel California çalmayı düşünüyorduk. Ondan sonra bir anda firara kıdem bastı.
Ama yani eksiklikler sebebiyle.
Ben bir gün olabilir.
3 gitar gerekiyordu.
Bir gün olabilir.
Üçüncü gitarımız olmadığı için vazgeçtik.
Bazı eksiklikler kapanınca onları da yaparız.
Belki bir gün neyse. <laughs>
Evet.
Belki bir gün
Daha çok şey yapmayalım.
Spoiler vermeyelim.
söyle bakayım.
Devamı sonraki videolarda.
Evet.
Aynen.
Tamam, diğer sorumuza geçiyorum o zaman.
Beklemede kalın.
Başınıza gelen bir sahne kazası var mı ve sahnede aksilik yaşayınca nasıl toparlıyorsunuz?
Bence sıradan ilerleyebiliriz.
Bence de evet.
Tamam, benden mi başlıyoruz? Kaza sayılmaz çok ama ben son konserden önce yemek yemediğim için resmen midem bomboştu ve yani nefes alırken bir an kusacağım falan zannetmiştim, çok affedersiniz. O yüzden yani biraz ölüme yakın bir an yaşadım sahnede ama çok bir kaza sayılmaz. Diğerlerinin daha eğlenceli hikayeleri var, o yüzden Nejat atayım.
Benim konserden yine bu en son konserden önceki gün bateri çalarken elimden garip bir ses gelmişti. Ben de tabii pek korktum tabii ki ama çalmaya devam edeyim dedim. Ne de olsa yani bu kadar konsere çalışmışız. Bandaj bağlamıştım etrafına. Ondan sonra konserde de bir şeyler oldu galiba elime. Şu anda 2 aydır, 2 hafta boyunca bateri çalamayacağım.
Geçmiş olsun Nejat.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Onun dışında hata yaptığım zaman örneğin ben sahnede, ki zaten olmuyor ama <laughs> hata yapsam da
Bu araya o kesitleri koyarız.
Aynen.
hiç çalmayı durdurmadığından dolayı hata gibi gelmiyor zaten. Hemen değiştirebiliyorsun bateride özellikle.
Hata sana bağlı değil de mesela sahnede olan bir şey falan da olabilir. BAAL Fest'ini da anlatmak ister misin mesela?
Aa, BAAL Fest'te senin bir davulun çıkmış.
No.
Ne olmuş?
Şey, hayır kırmıştı.
Bir şey olmuş.
Ha.
Ha bak, bagetin kırılması
Ha.
Çok <laughs> eski günlere gitmeden.
var. Ondan sonra baterinin altında halı olmadığından dolayı benim öndeki kickler yollarımı ayırmam var. Ayağımı uzatıyordum gerçekten tavana vurmak için. Bütün gücümle cana bağırıyordum ama duymuyordu beni.
En son ben şey yapmıştım ama.
Evet, en son yine de sen yaptın.
Düzeltebilirsin değil mi?
Nejat batarim kırıldı dedin ya. Benim de
Baget.
Bagetin.
anaokulunda buna benzer bir anım var.
Tamam ama
Mehter Marşı çalıyordum.
<laughs>
Benim bagetime böyle bant sarmışlardı daha herhalde tok bir ses çıksın diye bilmiyorum. Gösteride böyle çıktı o bant ve ben gene de çalmaya devam etmiştim.
Tamam, yeni bateristimiz hazır.
3 yaşındaydım.
Arkadaşlar ben emekli oluyorum artık.
Evet, sıradan.
Çok beklenen oldu.
Benim o gün kafama 3 defa gitar çarptı.
<laughs>
İlkinde dibine kadar Çok gaza geldim. Böyle zıplarken bir anda benim gitarım biraz değişik olduğu için o sivri yeri kafama çarptı. Sonra fotoğraf çekilecektik. Sapı koptu. Öğretmenimiz yardım edeceğim diye kaldırınca onunla birlikte bir defa yine başıma çarptım gitarı. Bir de eve dönerken böyle bir anda savruldu gitar. Sonra sapı çarptı.
Bir daha çarptı.
Yani şurası görünüyor mu bilmiyorum ama burası kabarık ve unicorn gibi şişik 3 gündür.
Evet. Şişmiş Üzücü.
Evet.
Akın.
Ya ben ilk defa sahneye çıktım ama çok da bir kaza yok diye düşünüyorum.
Adam hatasız yaptı zaten
Yani bence de ya. Hatasız
İlk defa
yani.
yaptım.
sahneye çıktı ama ilk defa sahneye çıktı hiç belli değildi.
Evet, kesinlikle.
Alkışladım.
Helal olsun.
Gören 40 yıldır yapıyor sanır.
Bir dakika, video kesilir burası.
11 F'nin sınıf defteri burada mı?
Evet.
Burada.
Evet, sıra İsmet'te.
Evet, benim sahnede, yani sahne dışı kazalarım var ama sahnede hiç kazam yok. Sadece hatalarım var.
<laughs>
Biraz belli oldu hatta kazası.
Hatasız kul olmaz.
Yine koyarız.
Evet. Yine koyarız buraya.
Nazar boncuğu. Koymayacağız. Ben senin hatalarını koyacağım.
Tamam.
Candan devam edelim.
Benim bir, bilmiyorum bu şeyde çok bariz bir hatam yok ama evet, ilk sahnemde kaza yaşamıştım konserden önce.
Kaza hata.
Ne zamandı bu?
Gitarımın geçen sene Şubat ayı bu zamanlar.
Aa harbiden, evet.
Gitarımın kılıfını tersten açtım. Kılıfı kaldırınca yaklaşık böyle bir metreden falan gitar direkt mermere düştü.
İyi.
Gitarın altındaki boya böyle yine bariz bir şekilde büyük bir alanın boyası sökülmüştü. Evet,
Gitara bir şey olmuş.
İyi kırılmamış en azından.
böyle bir hata. Evet olmuştu. <laughs>
Ya sadece boyası kalkmış.
Geçmiş olsun.
Yani sonra bir şekilde boyadım.
Evet benim...
Hala belli oluyor ama yani.
Neyle boyadın? Benimkinde boyamayan şey oldu.
Mat siyah boyayacak.
2 gün önce düştü.
Ayakkabı boyası.
CD kalemi tarzı bir şeyle boyadım.
Grubun geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Buna şu da dahil. Yani liseden sonra devam eder misiniz?
Can'la ben bunu çok konuşmuştuk.
Bu iş bizde.
Evet. Önce bir Akın da bence burada bir söz alsın.
Yapacağız.
Çünkü adam hazırlık.
Onlar söylesin ben.
Biz mezun olduktan sonra da BAAL Fest'te arada sırada gelip çalmak çok istiyoruz ya. Bir şarkı iki şarkı ama olsa da yine distopya olarak gelmek.
Tabii ya.
Kesinlikle, evet.
Evet.
Bir kere distopya yaşayacak. Distopya devam edecek her türlü.
Ya ben bırakmayacağım distopyayı.
Akın zaten evet.
Distopyayı bir sonraki nesile devredeceğiz biz.
Siz istediğiniz zaman gelin çalın abi.
Evet, devrederek devam edeceğiz ama onun dışı bu grup olarak büyük ihtimal
Aynen öyle.
Yani siz kendiniz devam
devam ederiz.
Devam ederiz.
edecek misiniz? Yani bak şöyle, Grup Distopya BAAL dışında da var olmaya devam edecek mi yoksa BAAL'da birilerine aktaracak mısınız?
Ederiz ya.
BAAL'da olsun, grup dışında bu hani veya başka bir kadro nasıl hani belki bizi almazlar bilmiyorum artık.
İkisi de olacak.
<laughs> Yani grup okul dışında farklı bir isimle olur herhalde.
Ya aynen, ben şöyle açıklayayım.
Evet.
Ya distopya BAAL'ın, biz öyle görüyoruz.
Aa,
Yani kendimizdense biz bu grubu BAAL'a çok yakıştırıyoruz.
Vay.
O yüzden yani devam edersek, eğer
Kazandırıyoruz.
farklı bir isimle ya da.
okuldan sonra hepimiz İstanbul'da okursak vesaire, durumlar el verirse yine müzikle ilgilenmeye devam ederiz. Özellikle bizim, dediğim gibi ben bizi çok başarılı buluyorum.
Tabii ki.
Hani devam etmek isterim.
Sıradaki sorum benim Akın'a olacak.
Lisede daha ilk yıldan böyle bir grubun içinde bulunmak ne gibi düşünceler uyandırıyor sende? Nasıl bir deneyim?
Müthiş düşünceler uyandırıyor.
Bir de sen şu an havalı çocuksun yani, en üst dönemlerle. Rock grubu olan.
Gerçekten.
Adam okulda 6 aydır falan mı var?
Hazırlıksın oğlum.
5 ay mı artık?
Kim?
Sen?
Okulda mı?
Sen.
Ha.
6 ay oldu.
5 olmuştur ya.
5 aydır okulda ve şu an yani yüksek ihtimal
Evet. Biz en üst dönemlerimizin gözünün içine bakamıyorduk yani. Sen burada iyisin.
cidden öyle. Okulda popüler.
Ya şimdi şöyle, gerçekten evet utandım.
Utandı.
<laughs> Güzel duygular uyandırıyor.
Güzel.
Hani grupça gerçekten iyiyiz. Ortam güzel, enerji güzel. Hani aile gibiyiz gerçekten ve işi yapabiliyoruz. Yapınca da gurur duyuyoruz ve hani eğleniyoruz da ve çok güzel oluyor yani. Öyle. Çok güzel.
Ağlayacak birazdan.
Ama bence burada mesela şey de söylemek gerekiyor. Akın ilk geldiğinde çok doğal olarak, yani adam 2010'luymuş bu arada. Yani öyle düşünün.
Açık etmeseydin.
Neredeyse 2011'li.
Çok doğal olarak gruba ilk geldiğinde birazcık utangaçlık ve
Neredesin?
Ya biraz utanıyorum ama.
şey vardı ama çok normal. Ve bence asıl burada Akın'ın kendisini övmesi gerekiyor birazcık. Çok hızlı adapte olup yani kendisinden 3 yaş 4 yaş büyük abileri ablalarıyla beraber aynı sahnede çıldırabilmek bence çok büyük bir başarı ve özgüven kaynağı.
Evet. Sadece söylemekle kalmadı. Bayağı şov da yaptı kendisi.
Tabii ki yani sesinin iyiliğini falan geçtik.
Gerçekten.
O enerjiyi hissedebilmesi bence birazcık kendi başarısı.
O zıpırlığı Özgür abisinden öğrenmiş.
Bence Akın'ı sen de açtın ama. Akın'ı sen de açtın ama.
Akın alkış.
O da ya ama hepimiz hep beraber yani.
Hepimiz beraber açtık. Kendi de açtı.
Evet evet.
Evet.
Ama Akın hep böyle alçak gönüllü kalsın yani.
Akın'ı ben...
Zaten en iyi
Evet evet.
Evet.
özelliği yani.
Aynen öyle.
Hepimiz alçak gönüllü insanlarız aslında.
Müge Hoca sen çok erken yaşta ünlü olduğun için şımarmandan korkuyor biraz.
<laughs>
<laughs> Hepimiz biraz korkuyoruz.
Akın yapma.
Kes kes.
Hepimiz korkuyor ama öyle.
Akın'a alkış.
Bravo.
Sonraki soruya geçiyorum. Anlatmak istediğiniz bir sahne arkası anınız var mı?
Sürpriz soru. Var.
Aha, çok güzel bir tane var.
Çok güzel. Hatta fotoğrafımız var.
Başla. Başla.
Ben konserden bir gün önce toplantı alıyorduk.
Ha.
Ben makyaj yapacağımı falan söyledim onlara. Oje süreceğimi. Bir anda Akın bize oje getir, kalem de getir, gözlerimizi açık çekeceğiz dedi. Tamam dedim, ben böyle bir tepki beklemiyordum. Sonraki gün getirdim. Akın sonradan gelmişti. Biz de o sırada ben çantamı açmıştık, ojeyi çıkardık.
Özgür abinin defterinde var.
Ojeyi gördükleri anda ellerini benim önüme koyup bize oje sür dediler.
Böyle yapmıştık direkt, çok güzeldi.
Evet, tam olarak böyle.
Özgür Nejat Akın'a bir anda oje sürdük ve çok epik bir fotoğraf.
Evet, mükemmel fotoğrafımız da var zaten.
Bu fotoğrafı buraya koyarız.
Şöyle bir fotoğrafımız
Şöyle.
Fotoğrafı
Fotoğrafı koyalım, böyle
var.
koyacağız.
fotoğrafımız
Koyarız.
Şu anda yavaş yavaş fotoğraf girdi ekrana.
Ama Akın'ın tepkisi çok komikti. Ojeyi gördüm, bana sür.
Evet. Onun dışı sahne arkası anı var mı ya? Çok vardır bu arada.
Vardır ya, illa ki.
500 T çalarken bizim kopmamız.
Evet,
Aa evet.
Oo,
onun da videosu var.
Bir de ben size şey diye yapıyordum. Şu TikTok videosunu çekin.
Aa, onu çekemedik. O biraz üzücü oldu.
Hangisi?
Anlatın ya.
Üzücü bir anı.
Sonraki yıllar.
Paşa Tayfun.
Aa evet, keşke
Sahneden önce, sahneden sonra parça.
O şu an 500T'ye kaldı yani.
yapsaymışız ya.
Evet, 500
Evet.
Olsun.
çekti ona.
Onu bir tane daha.
Bir tane daha anlat.
Ya bizim Akın'la beraber ilk sahnemiz olduğu için daha çok bir anımız yok.
Ya
Sizin daha fazla vardır.
bizim de yani bundan öncekilerde pek
Sen anlat, var mı yani?
Bizi biraz eskilere götürelim o zaman.
böyle şeyler yaşamadık.
Ha, öncesinde şey...
İstanbul
Düşünsek yani İstanbul Erkek'te ne bir şey...
İstanbul Erkek'te biz örneğin 4'te çıkacağımızı düşündükten sonra 6'da çıkmamız var.
Ha, evet. Ben binanın içine kaybolmuştum sonra size kalmıştım.
Benim geçen konserden şey var. Tam konsere başlayacağız. Benim amfim patladı bir anda ve ben clean'de çalmak zorunda kaldım ve ses kayıtlarına bakınca anlaşıldı o kadar kötü geliyordu ki benim sesim.
Teknik aksaklıklar maalesef.
Çok kötü anıydı.
Teker teker cevap alacağız bunda sizden. En sevdiğiniz çaldığınız parçanız hangisi? Neden de belirtebilirsiniz.
Aa.
Şuradan başlayalım.
Evet.
Ben düşüneceğim.
Bu konsere kadar çok açık ara Sweet Child O' Mine'dı ama herkesin de anlayabileceği üzere artık yerini Sevda Çiçeği'ne çok güzel bir şekilde bıraktı.
Tek Sevda Çiçeği seven adam. <laughs>
<laughs> Yani bir tek bilmiyorum ben seviyor olabilirim.
Ama yani solosunu kendisi yazdı.
Ya evet, çok emeğim de var. O başında olsun, sondaki solo olsun. Uğraştım parçaya, seviyorum. Güzel yani, çalması eğlenceli.
Bir de grubun en imza şarkısı gibi bir şey oldu bence artık.
Yo, o Sweet Child O
O
O Sweet Child of Mine, o değişmeyecek.
Sweet
Aynen.
Ya vallahi halkın gözünde ben halk olarak Sevda Çiçeği'ni daha çok distopya.
Tamam, sen halkın adamı.
Evet. Ben toplum için sanat yapmaya uğraşıyorum. Evet.
Sanat değil.
İsmet.
İsmet.
Benim yani Sevda Çiçeği'ni de seviyorum ama herhalde Güney'e giderken yani. Çok seviyorum Güney'e giderken.
Evet.
Akın?
Ya benim şimdi hepsini ayrı ayrı çok seviyorum ama en sevdiğim böyle enerjik olan, böyle çok koptuğumuz parça olan Dibine Kadar ya.
Bütün çocukları
Burayı bir daha alalım. Keseriz.
Bir daha mı söyleyeyim?
Evet.
Kesmeyeceğiz.
En sevdiğim.
Asla kesmeyeceğiz.
Kesmeyelim kalsın. Dibine kadar olabilir ya. Dibine kadar ve resimdeki gözyaşları ama en çok dibine kadar.
Resimdeki gözyaşları.
Benim de hepsi çocuğum gibi ama dibine kadar çünkü canlı o attığımız sololar ya da oradaki çıldırmalarımız falan çok seviyorum.
Hepsi çocuğum gibi. O çok güzel
O yüzden dibine kadar.
Benim de Sweet Child'de ancak bu en başta Can'la beraber yaptığımız doğaçlama ve sondaki bitirişten dolayı benim de Sevda Çiçeği artık.
Evet. Bu işi biliyor.
Ben hiç şeye falan kaçmayacağım. Direkt klişeden gideceğim. Sweet Child çünkü yani orada hayatımda en çok enerji harcadığım şey falan olabilir o 6 dakikalık süre içerisinde.
Gerçekten çok güzel oluyor ya.
Çok müthiş bir şey oluyor ve yani şarkıda şu an hatırlamıyorum sahnede ne yapıldığını falan tamamen.
Ben çoraplarını hatırlıyorum.
Sen direkt koyuyorsun sahnede.
Aklımı yitirmiş durumdayım.
Sonra
Ben senin şaraplarını hatırlıyorum ama.
Evet.
Mikrofon yerde sen takla atıp mikrofon.
Öyle şeyler yaşandı.
Mikrofon kapanmıştı örneğin.
Bunları koyarız.
Ha bu arada sahne anısı olarak o takla atmak bilinçli değildi. Ben orada kaymaya çalışıyordum.
Evet, fark ettim zaten, fark ettim.
<laughs> Yuvarlandım.
Kayamadan takla atmış bulundum.
Ama yine bir şekilde toparladık, bilmiyorum artık. Takla atmış bulundum.
Döndü böyle görürüz.
Videoda bunların hepsini bir şey yapabiliriz, evet.
Evet.
Tamam.
Şöyle bir
Dur, ben de geçeceğim o zaman.
Evet.
Fotoğraf poz bir şey.
En sevdiğim parça diye bir şey yok çünkü karar veremedim size söylerken.
Bu arada ben Kupa Kızı'nı niye
Hocam vardır ya, bence bir isim
Var ya aslında ama veremem.
Ya
Söyleyin,
Yok, yani bir tur daha dinleyeceğim, bir tur daha dinleyerek böyle.
belki
Resimdeki gözyaşı.
Tamam, kameraya bakalım.
Yok değil. O Özgür sayesinde çok eğlenceli oldu.
Hocam. Kamera. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Distopya bir alkışla kapatıyoruz.
Devamı gelecek.
El sallamalıydık ama.
Devamı gelecek.
Evet.
Devam nereye gelecek, gidecekler.
Diğer gruplarımızı görmek için falan da demeliydim.
Ama çok hoşuma gitti.
Ben İsmet buraya çok güzel şeyler de yapacak.
Yani hiç ha?
Editlerken İsmet burayı çok güzel yapacak.
İyi yarım saatte bitirdik.
Ki bu yarım saatse video. Kaç saat? Kaç saat?
21 22
27 dakika.
Tamam, bu video 20 dakikaya falan düşer.